Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir ot var bahçede. Bunu araştırdım. Bu sinir otu denir bu otun adı. Şimdi şöyle bu diş ağrılarına, mide ağrılarına, özellikle midesinde ülser olanlara çok iyi geliyormuş. Ben de şöyle bir denemek istiyorum. Şöyle bayağı da varmış. Daha önce de bu otun ismini duydum ama tüketimi şöyle bir şey. Çevremde tüketenler olmuş. Hatta bana da vermişlerdi geçen sene. Bu sene görünce bir de ben bunu böyle bir alıp saklayayım dedim. Şimdi şöyle bir şey. Bunu kurutabiliyorsun da hani kurusa çayını galiba tüketeceğiz. Evet, bunu çay olarak tüketeceğiz. Ya da şöyle toplayıp blenderdan geçirip o şekilde tüketilebiliyormuş. Çünkü araştırdım ilk başta. Ve gerçekten bir sürü hastalığa şifa olacak bir otmuş. Bayağı da taze böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu böyle bir toplayacağım. Kurutabilirsem kuruturum. Kurutmazsam da dondurucuya atarım. O şekilde tüketirim. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu kadar topladım. Bayağı da topladım şöyle gördüğünüz gibi. Bunu dediğim gibi ya buzlukta saklayacağım ya da kurutabilirsem kurutacağım. Bir de şöyle bayağı da var hala. O kadarı yeter bana. Çünkü bahçeyi biçecekler yakında. O yüzden böyle toplamak istedim. Yağmurdan sonra bayağı da yağmur yağdı. Şöyle tanıdığınız, benim de bilmediğim otlar varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu şekilde. Şöyle otlar bu şekil. Ben sadece bildiğim otları topluyorum. Şunu da görmüştüm aslında da pek emin olamadım. Ben hani bunun ne ot olduğunu bilmediğim için toplamayacağım şimdilik. Yani bu şekilde. Burası temiz bir bölge. O yüzden buradan topladım. Yani burası yürüyüş alanı değil. Şöyle ağaçların alt kısmı. Bu şekil. İnşallah faydasını görürüm. Çünkü bende de biraz mide rahatsızlığı var. O yüzden şunu da görmüştüm ama pek emin olamadım. Bu otu da tanıyıp yazan olursa yoruma sevinirim. Çünkü emin olamadım. Hani aynı ot mu? Bir de kullanmadığım için şu an emin olamadım. O yüzden bunu toplamayacağım. Yoruma yazarsanız hani bilen, kullanan daha önce varsa. Bir de bu topladığım sinir otundan da kullanan varsa daha önce. Hani daha farklı faydaları ne varsa yazarsa sevinirim.
Ne oldu? Eymen seninle oynamak istiyorlar. Eymen'in de kedilerle imtihanı. <laughs> Sana mı geliyor? Seninle oynamak istiyor Eymen bunlar. Yaklaş bir tane. Bir yaklaş.
Kaçıyor.
Kavga edecek galiba bu ikisi.
Yo, belki bunun yavrusu. Anne.
Efendim?
Belki bunun yavrusu, bu da onun abisi.
Ha, bu bunun yavrusu, bu da bunun abisi. Bu siyahı büyük değil mi? O yüzden mi abi oluyor? Ne istiyorsun sen? Aa, senin gözünde rahatsızlık var galiba. Pisi. Pis, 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 pis. Evet, onun gözünde rahatsızlık var.
Anne bak şu çiçek açmış.
Evet.
Anne. B9 var ya. Onu bir sürü çok güzel çiçek var.
Evet, şimdi bunu böyle kurutacağım. Şöyle tepsiye sardım. Altına bez koydum. Bunu yıkamadan kurutacağım. Hani şey olmasın. Yıkayınca hemen kurumuyor. Evin içinde kurutacağım için. Şöyle bunları kurutacağım. Şöyle bunu da buzluğa atacağım biraz da. Hani hepsini riske atmayayım. Yarısını dondurucuya, yarısını da kurutmaya yapacağım. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone değilseniz abone olursanız sevinirim.